Bugün sizlere Android cihazınızdan Xiaomi Pad 7'ye nasıl dosya aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle her ikisinde de Play Store'u açın ve Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı edinin. Hazır olduğunda başlatın. Daha sonra her iki uygulamada da aynı seçeneklere dokunarak ayarları yapın. Katılıyorum ve onaylıyorum. Onaylama, devam et ve izin ver. Daha sonra açılan pencerede istediğinize dokunun ve cihazınızın ekranlarına dokunarak Android'in sol alt köşesindeki gönderi seçin ve Xiaomi'nin alt kısmındaki gönderin hemen yanında alın. Ayrıca Android'de üstteki tüm kategorileri kullanarak göndermek istediğiniz tüm dosyaları seçin. Ama sadece birkaç tanesini örnek olarak vereceğim. Daha sonra alt taraftaki seçilinin yanındaki göndere tıklayın. Buradaki derin bir açılır pencereye girin ve bu bağlantı yollarından birini seçin. QR kodunu taramak için kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesini kullanın. Kapat ve ekle. Kamera erişimine izin verin ve kamerayı koda doğrultun. Bu anahtarı girmek için anahtar girişi bölümüne tıklayın. Tüm bu numaraları yazın ve al butonuna tıklayın. Sonra bekleyin. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla gönderildi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.